Buyursunlar. Teşekkürler. Ha, bu arada yeni yılda beraberiz. İyi günler, kolay gelsin. Afiyet olsun. Atom. Hop. Yemek molası. Vay, kral. Ah. Malzemeleri aldım ama hepsini bulamadım. Bazıları kalmamış. Tamam, tamam. Bunlar iş görür. Tamamdır. Ha. Tam. Bazı var mı? Hı hı. Baba, bir sana. Burada mı? Geliyorum. Bazoda yer var mı? Hı. Et evet, dikkat et. Battı mı? Yok. Tamam. Gördün ha hacı. Çiçek satıyordu. Yani gördüm. Hala aynı şakayı yapıyorsun. Güldün ama. Sabah beri ilk. Gül. İstanbul'da ilk yobaşın. Geri istemiştin. Sağ Hoş ol. Eyvallah. Atakan. Annem. He? Hoş geldin. Hoş geldin kıymet teyze. Hoş bulduk Altan'ım. Yemekler neredeyse hazır. Ee, Altan kızım, akşama mutlaka bekliyoruz. Benim mi? E Mihran'ın gelin geliyor. Hı? Annem, ya öyle zorlamasak mı? Atakan, e, öyle olur mu? Mihran'ın gelin geliyor ya. Ben de gidebilirim, Elinize elinizi öperim, gelirim. Tabii gelmez miyim Kıymet teyze? Bak, zorladık mı? Gelmemem ayıp. Kıymet abla. Selmam, Selmam. Bunlar gülleciyle sana. Keletoş var, Borani var. Şu ellerine sağlık. Bunları da e, Çam sakızı çoban armağanı akşam açarsın. Ablam zahmet ettin yine. Mihran'ım Füsunlar Ayla'ya hediye almayı unutmuşlar bana çıktı. Kurban olayım sen bir şey. Tamam teyzem ben hallederim. Heh, yemeğimiz hazır, hediyemiz tamam. Bir de şarkıdır, türküdür. Nedir türküsü? Annem şarkıya Türkiye'ye gireceğiz. Eminsin yani değil mi? Dünürlere müzik ziyafeti vereceğiz. Füsun'um akordiyon, Atakan'ım ritim tutacak. Ritim mi? Ya ben ritim bilmiyorum ki. Ben türküyü de bilmiyorum. Ant verdim. Tamam annem. Hindi ne oldu? Hindi geliyor. Ha, tamam, iyi. Hadi akşam yakın yol ırak. Siz de dükkanı kapatın, gelin. Hadi çocuklar. Kıymet ablam, iyi yıllar. İyi yıllar Selma'm. Güleciği öp benim için. Tamam. Hadi canım. Kız. <laughs> <laughs> Et. Evet. Ee. Türkümüz eksikti. Hadi bakalım. Ya anne seviyor sen niye böyle yapıyorsun ya? Kıymet teyze.